Şimdi ana pil yerine bir laboratuvar güç kaynağı bağladım. Dolayısıyla voltajı düşürebiliyoruz. Şimdi ana pilin voltajını yavaş yavaş düşürmeye başlıyorum. Yani işte uçuş yaptık, yavaş yavaş gidiyor voltajımız. 7.3 volta düştük. Şimdi bakın burada kırmızı yandı. Yani bizi uyarıyor. Çok ciddi bir durum yok ama yani artık yedek pile geçtiğini gösteriyor kırmızının yanması. Yedek pile geçtiği için de yedek pilin voltajının 3 yaklaşık 0.3-0.4 altını görüyoruz orada. Voltajı düşürmeye devam ediyorum. Bir pil 7 voltun altına düştüğü anda sistem ne olur ne olmaz diye iki pili de devreye alıyor. Çünkü artık acil durum. Onun için hani son damlalarına kadar pili kullanabilmek adına bu şekilde bir acil durum uygulaması yapıyor. Pil voltajımız yükselip normale gelince burada da her şey yeşil yanıyor. Normale geliyor.